Merhabalar, herkese kolay gelsin. Tel kırma yaptığımız işlerin, tel kırmaların kararmaması için ne yapmanız gerektiğini anlatacağım size. Çok basit bir yöntem var ve de çok makul bir fiyatı var. Hemen anlatıyorum size. Bunun için işlenmiş olduğumuz bir tel. Ben portföy çanta yaptım bunu. Böyle küçük bir parça oldu benimki. Şimdi size nasıl yapacağınızı anlatıyorum. Bu parşömen kağıdı arkadaşlar. Altına seriyorum çünkü bunu kullanacağız. Bunu herkes biliyordur herhalde. Şöyle göstereyim. Parlatıcı oje falan da deniyor. Ben pek anlamıyorum bu makyaj malzemelerinden. Bunu ben pazardan 2,5 liraya almıştım. Bunu kullanacağız tel kırmamızın kararmaması için. Şimdi size nasıl uygulayacağınızı anlatacağım. Evet, bunu böyle çıkartıyoruz. Aynı tırnağa oje sürer gibi olacak. Böyle. Yaptığınız tel kırmaların üstünden böyle geçiyorsunuz. Fırçanın ucunda oje kalmayıncaya kadar sürebilirsiniz. Bu uygulamayı tamamen her yerine uygulayacağım. Bakın şöyle yakından göstereyim. Görüyorsunuz. İyice sürüyorum ki kararma olmasın. Bu işi yapanlar bilir, tel kırmalar belirli müddet sonra kararmaya başlıyor. Onun kararmasını önlemek için böyle bir işlem uyguluyoruz. Çok ucuz, makul bir fiyatı var. Bu şişeyi ben 2,5 liraya almıştım pazardan. Daha önce tabii. Ben bu işle ilgilendiğim için evimde eksik olmuyor. Ben bunun hepsini yapacağım ve bitireceğim. Bu görmüş olduğunuz küçük parçayı. Bu videonun başında da söylemiş olduğum gibi portföy bir çanta. Bunun bitmiş halini de göstermek istiyorum size hemen. Portföy çantanın bitmiş hali de bu. Ve bitmemiş hali. Şöyle ikisini yan yana göstereyim. Bu dikilmiş ve tamamen bitmiş olan hali. Bir sonraki videomda bu portföy çantanın nasıl dikileceğini size göstereceğim. İçini de göstereyim hemen. İçini de astarladım. İçine küçük bir de cep yaptım.
Şöyle açayım. Evet. İçi de böyle astarladım. İçinde böyle küçük bir cep var. Telefonunuz rahat bir şekilde sığabilir buraya. Bu arada bu püskülü de ben kendim yaptım. İlerleyen videolarda nasıl yapılacağını size anlatabilirim. Evet. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.